Herkese merhaba. Bugün tırnaklarımızı nasıl keselim? Ee, bununla ilgili bir video çekeceğim. Öncelikle bu videoyu benden isteyen takipçime çok teşekkür ediyorum. Bu videoyla birlikte de takipçi istekleri videoları çekmeye başlayacağım. Bunu da duyurmak istiyorum. Ee, ben bir önce buraya e, kartını koyarım yukarıya. Ee, Oje e, sürmekle ilgili, oje nasıl sürülür, e, el tırnak bakımı ile ilgili bir video çekmiştim. O videoda bahsetmiştim. El tırnaklarını yuvarlak, ayak tırnaklarını düz keserseniz eğer e, tırnak batması olmaz demiştim. E, bunu nasıl kendimde yaptığımı göstereceğim şimdi. Hem e, tırnak, el tırnaklarımda hem de ayak tırnaklarımda. Birkaç gün bekledim bu videoyu çekebilmek için tırnaklarımın <laughs> uzamasını. Şimdi öncelikle kesime geçmeden şunu söylemek istiyorum. E, banyodan sonra yaparsanız bu işlem daha kolay olur. Tırnakları daha kolay kesebilirsiniz ama her zaman da banyoya denk gelmeyebiliyor. Ben şu an tırnak ellerimi mutfakta kullandım. O nedenle şu yanlarda ve altlarda nasıl diyeyim kullan biraz da hani çok ayrıntılı temizlemedim gösterebilmek için. Şöyle altlarını temizleyebiliyorum. Yani şöyle. Eğer e, bir tane tuvalet kağıdı aldım parça. Tırnaklarımı e, kesmeyeceksem, kısa kesmeyeceksem, biraz uzatmak istiyorsam, mesela biraz uzunken oje sürmek istiyorsam, bu şekilde altlarını temizledikten sonra e, ben eskiden törpü de kullanırdım şu şekilde e, kenarlarını düzeltmek için ama törpüyü artık pek kullanmıyorum. Tırnak makasıyla yapıyorum. Tırnak makasıyla ilgili olarak da şunu söylemek istiyorum. E, boy boy biliyorsunuz tırnak makasları. Büyük tırnak makasları genelde ayak tırnakları için daha uygun, daha kolaylık sağlıyor. Ee, küçük tırnak makasları da eller için daha uygun. Ee, kendinize ait bir tırnak makasınızın olması her zaman iyidir. Ee, bu şekilde bir törpü yoksa bunların şöyle törpüleri de var. Bununla da şu şekilde tırnakların altı temizlenebilir. Şu uç kısmıyla. Bu temizleme işlemini oğlum çok seviyor. Şey diyor bana, keseceğim zaman tırnaklarını onun. Önce temizle sonra kes diyor. <laughs> Çünkü kestikten sonra temizlersem canı yanıyormuş, öyle söylüyor. Evet, şu şekilde bu da kullanılabilir. Ee, kendinize ait, e, biz açıkçası ailede hani e, çocuklarla birlikte bunu kullanıyoruz.
Tırnak makasımızın. Eğer dediğim gibi uzatacaksam tırnaklarımı ben şöyle yapıyorum. Şu yanlardan dışa doğru giden kısımlardan önce şöyle alıyorum küçük küçük minik sanki törpülermiş gibi. Bu şekilde şöyle yuvarlak, yani oval şekil elde etmiş oluyorum. Bunu eğer oje süreceksem hiç kısaltmadan kullanabilirim. Mesela şunda daha belli. Şu dışa doğru giden uzayan kısımları hafif şu şekilde yaparak uç kısımlarından ararak tırnağımın ovalleşmesini sağlıyorum. Bu da törpü ya da başka bir şeye gerek kalmadan bu yöntem tırnağımızı ovalleştiriyor. Herkesin tırnak şekli yapısı farklı. Kendi tırnağına göre alışır herkes tırnağını oval yapmaya. Şöyle göstereyim ve şuralar, bu ölü derileri de şöyle yaparak aldığımızda, evet şöyle düştü. Bunlar da tırnakların kenarlarında, şunda benim şimdi çıktı, dokunmadım özellikle kesmek göstermek için. Şöyle görünüyor sanırım. Ee, görünüyor mu? Minik bir parçacık var şurada. Bunlar eğer tırnak makasıyla kesmezsek bu parçacıkları elimizle koparmaya kalkarsak çok can yakar. Şöyle tırnak makasıyla bunu alarak kenarını temizliyorum. Şöyle şunda da mesela ölü, ölü deriler var. Şu şekilde ölü, ölü derileri alıyorum. Bu ölü derileri almak kesinlikle can yakmıyor. Görünüyor mu diye de kameraya bakıyorum ara sıra. Şu şekilde. Şurada da var. Evet. Bu ölü derileri aldığımız zaman hem o kenarda çıkan, şu kenarda çıkanlar var ya, şöyle kamerada yaklaştırayım, kendime yaklaştırıyorum. Şunları şu şekilde temizliyorum tırnak makasıyla. Evet. Yani sadece bir tırnak makasıyla bile işlem yapılabilir. Bunlar için bu da kullanılabiliyor ama ben bunu aldım fakat pek beceremedim kullanmayı. Duruyor bende. Mesela bunu da ovalleştireyim. Keserken de göstereceğim. Oval dediğim bu. Evet. Şu şekilde o üçünü oval yapmış oldum. Bu şekilde oje, oje süreceksem eğer bu şekilde kullanabilirim. Oje sürebilirim. Ama ben bugün kısa kesmek istiyorum tırnaklarımı. Bu tırnağımdan başlayayım. Baş parmak tırnağından şu şekilde kenardan başlıyorum ve küçük küçük ilerliyorum.
Bu şekilde küçük küçük ilerlediğimde tırnak bütün olarak çıkıyor ve hiçbir yere de dağılmamış oluyor. Bunu toparlayıp sonra hepsini bir atacağım. Mesela şimdi bunu kısaltınca şurada ölü deri belirdi. Hemen onu alıyorum. Evet. Devam edeyim. Takipçim rica etmişti videoyu hızlandırmadan çekmemi ve hızlandırmadan tüm parmaklarımdaki tırnaklarımı nasıl kestiğimi bu şekilde devam edeceğim. Evet, oval dediğim şeklinde kısası bu. Şimdi buna devam ediyorum. Büyük tırnak makasıyla yaparsanız daha, yani eliniz hangisini severse onunla yapabilirsiniz. Yani el tırnağı için küçük diyorum ama şart değil yani. Bununla da göstereyim. Bunu da kullandığım oluyor. Bunun da şu şekilde törpüsü ve temizlemek için bölümü var. Şöyle başlıyorum. Küçük küçük ilerliyorum. Evet. Şu kalan yeri de şöyle hafif ovalletiyorum. Evet. Ama bu elime ne kadar büyük geliyor. O yüzden ayak tırnağımda bunu kullanacağım yine. Küçükle devam edeyim. Evet, bunu hiç ovalleştirmemiştim. Kenarları uzadığı için dışa doğru gidiyor. Şimdi şu şekilde. Evet, bu elim bitti. Şimdi diğerine geçelim. Bakıyorum şuralarda. Bunda çok fazla ölü deri yok ama şurada biraz var. Onu aldım. Ve küçük küçük başlayarak devam ediyorum. Bu arada takipçimin tabii ki <laughs> kim olduğunu kişi olarak bilmiyorum ama kendisine dikkatinden dolayı çok teşekkür ederim. Ee, ben o videomda e, bunu sadece sözle söylemiştim. El tırnakları oval, ayak tırnakları düz kesilmeli, batmaları önlemek için diye. Ve şu anda öbür parmağımla devam ediyorum. Gerçekten çok dikkatli izlemiş ve duymuş o sözümü.
Şöyle şimdi mesela buradan tam gidemedim ya sona doğru. Şurada bir sivri bölüm kaldı. Onu da şu şekilde alıyorum. Bunun şurada ölü derileri var. Evet, onu da aldım. Şunda da ölü deriler çok var. Oluşmuş. Bunları da aldım. Ee, o videomda bahsettiğim bir şey vardı. Onu burada bahsetmeyi unuttuğumu fark ettim. Özellikle genç kızların ya da genç kız erkek fark etmez. Genç olan herkesin işine yarayabilir bu bilgi. Ortaokuldayken bize bir doktor tarafından anlatılmıştı ve benim çok işime yaradı. Her banyodan sonra şu ölü, şu bölgenizde uzayan ölü derileri şu şekilde itin. Yani mesela ben şu an banyo sonrası olmadığı için şöyle yaptığımda belli oluyor burada beyazlık olarak onlar. Banyodan sonra yaptığınızda zaten onlar geriye gidip şu şekilde yaptığınızda da hemen kopacaktır. Yani bu, e, manikürde de yapılan şey o zaten. Onu özel, e, yumuşatıp özel aletlerle kesiyorlar biliyorsunuz. Ama hani manikür de yaptırabilirsiniz tabii ki ama manikür yapamadığınız zamanlarda, ben bu arada kendi adıma hayatımda sanırım bir ya da iki kere manikür yaptırdım. Bu şekilde tırnak makasıyla kendim yapıyorum bakımımı. Ha, diğer aletlerden de <laughs> aldım manikürcülerin ama setlerden yani ben yapamadım. Ama yapabilenler var. Önce mesela bunu da çok şey olmuş. Biraz yuvarlatayım. Sonra yuvarlak keseyim. Şöyle ucunu uzun yap, kestim. Kenarlarını aldım önce. Benim bu şu iki parmağım, yüzük parmaklarımın tırnakları daha böyle bir dışa doğru büyüyorlar. O yüzden bunları zaten tırnaklarımı kesmeyecek olsam bile dediğim gibi ara sıra kenarlarından alarak ovalleştiriyorum. Bu şekilde yapınca gerçekten hiç batmıyor tırnaklar. Yani tırnak bakması çok can yakan bir şey, bunu biliyorum. Hemşire olduğumu söylemedim değil mi? O yüzden biliyorum. Yani görüyorum tırnakları ile ilgili çok problem yaşıyor insanlar, geliyorlar pansumanlara.
Evet, bunu da kenarlarını aldım ve bu elimle sanırım tek tek gitmek daha zormuş. <laughs> Minik minik gitmek. Hani mesela bunda böyle minik minik gidiyordum ya, bunda biraz daha biraz oradan biraz oradan şeklinde yapıyormuşum. Kendim de hiç düşünerek yapmadığım için, kesmediğim için. Evet. Şimdi bu tırnaklarımı da şöyle şu şekilde <laughs> toparlayayım. Çöpe atayım. Hiçbir şekilde yavaş yavaş yaptığım için lavaboda da yapabilirsiniz evde. Direkt lavaboya dökülür ya da istediğiniz gibi. Evet, tırnaklarımın kesimi bitti. Bundan sonra e, krem sürebilirim tırnak diplerim için uçlarına. Ben tırnaklarımı kestikten sonra ellerimi yıkamayı tercih ediyorum. Şimdi gidip ellerimi sabunla yıkayacağım. E, bu yıkama e, işleminden sonra da ayak tırnağı kesimine geçebilirim ya da başka bir gün kesebilirim. Tam uzamadılar ayak tırnaklarım aslında. Bu videonun da süresi e, yeterli oldu. Ben e, ayak tırnaklarım için de haftaya bir video çekeyim. Onda da görüşmek, haftaya da ayak tırnağı nasıl kesilir videosunda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.